Ankara'daki yarenlerin bugün önemli bir konuğu vardı. Aynı zamanda bir iadeyi ziyaret etti. Efendim Çankırı Valisi bugün derneğimizde sizleri ziyaret ettiler. Sayın Aydın Öksüz, Ankara'da yaşayan Çankırılıların yaren başı diyelim efendim.
Evet.
Efendim nasıldı ziyaret?
Evet, Sayın Valimiz korona sürecinde bir yıl oldu sanırım atanalı. Çankırı Valisi olarak atandı. Daha önce İl Göç İdaresi Müdürüydü. Sağ olsun bir ziyarette bulunmuştuk. Hayırlı olsun ziyaretinde. O da bu korona sürecinde malum her şey kapalı olduğu için gelememişti. İade ziyaret olarak ve dernek merkezimizde kabul ettik. Ziyaret çok güzel geçti, olumlu geçti. Ziyarete aynı zamanda Ankara Vali Yardımcımız Ayhan Özkan, Ankara İl Sivil Toplum Müdürü Hayrettin İpekoğlu ve daha sonra yönetim kurulu üyemiz, danışma istişare kurulu üyemiz ve gönüldaşlarımız İSKA Grup bünyesinde bir toplantı yaptık ve kendisini karşıladık. Çok teşekkür ederiz. Güzel geçti. Sayın Valimizin Çankırı için çok güzel gelecek için umutları var. Bize de onu sordu. Dedi Ankara'daki Ankara'nın 3. nüfusu olan Çankırılar olarak, Ankara Çankırılılar Derneği olarak Ankara'dan Çankırı nasıl görünüyor diye bize görüşlerimizi aldı. Sağ olsun Ankara'da malum çok göç alıyoruz. Çankırı'nın 3 katı Ankara'da yaşıyoruz. Dolayısıyla bu kapsamda bu göçü durdurmak için ne yapabiliriz'i konuştuk. Malum bu göçü durdurmak için işte sanayinin artması lazım. Ama o da dedi ki göçten ziyade dedi sanki turizmi geliştirmek lazım. Ankara'nın en yakınında olan Çankırı'mızın, Ilgaz'ımızın, Kayatuzu mağaramızın geliştirilmesi ve turizme açılması için faaliyetlerin yapılması, projelerin hayata geçirilmesi ve geçirilmekte olduğunu söyledi. Biz de mutlu olduk. Valimizin böyle işlerin takibinde olduğunu. İnşallah yakın gelecekte Çankırı'mızda hak ettiği yeri alacaktır. Yarenler de bürokraside, siyasette, yerelde, akademik alanda, her alanda demografik yapıya göre hak ettiği alanda yerini bulacaktır diye temenni ediyoruz. Biz de STK olarak elimizden geleni yarenlerin sesi, gözü, kulağı olmaya devam edeceğiz inşallah. Hep birlikte bir ve beraber olacağız. Hep birlikte yaren olacağız. Gelecek daha yarın olacak diyorum.
Allah birlik ve beraberliğinizi bozmasın efendim.
Amin cümlemize. Çok teşekkür
Sorayım, Ankara'dan nasıl görünüyor Çankırı? Yani hani böyle bu soruyu orada da sordum.
Çankırı kabuğunu kırmak üzere olan bir il olarak görüyoruz biz dışarıdan.
İnşallah.
Ama tek eksiğimiz birlik beraberlik meselesi işte.
O memleketin
Dolayısıyla bu göçü nasıl çözeriz ama şeyimiz bu, hedefimiz. Biz de STK olarak bunun neresinde yer alabiliriz?
orada hani muhakkak tam aş vermeyen toprak göç verir sözü var ya. Yani o işin bir tarafı ama yani son dönemde hani sizler de var. Yani hem Hani bu dairede hayat tecrübesi de iş tecrübesi de benden fazla olanlar var. Yani onlar da katılacaklardır ya da katkılarını beklerim ama şu var. İnsanların sosyolojileri değişti. Yani biraz özellikle gençliğin sosyolojilerinde ciddi bir değişim var. Yani bu mesele sadece artık iş değil. Yani böyle insanların yaşadığı çevre vesaire. Yani böyle o konuyla ilgili bir psikolojik talep olduğunu düşünüyorum ben işin gerçeği. Yani psikolojik bir talep. Çünkü yani hani Ankara'da da belli maddi imkanınız yoksa şehrin imkanlarından faydalanma imkanınız zaten yok. Ama insanlar yine de psikolojik olarak köyde değil ilçede, ilçede değil işte Çankırı'da, Çankırı'da değil Ankara'da yaşamayı tercih ediyorlar. Yani bu bir sosyalitesi yüksek.
Sosyalitesi yüksek bir şey. Evet.
Yani bu bir şey. Yani bunun farklı şeyleri vardır muhakkak. Yani ben işin uzmanı değilim ama gördüm. Çünkü ilde yani siz de takip ediyorsunuz. Yani çok yüksek oranda bir işsizlik yok.
Evet.
Yani bence Çankırı ölçeğinde bir il için ciddi OSB'ler var. Yani şimdi 4 tane aktif OSB var. Yani yakın kent ve burada büyük firmalar var. Yani hani yakın kentteki diyelim ki Sumitomo, akü fabrikası, Alpin Çorap, yani Şabanözü'ne geçtiğimizde Ernemaş, yani Gelal Çorap, ondan sonra şeyler, yani Turaç diyelim ki diğer patlayıcı ve mühimmat fabrikaları, yani Kurşun'daki seramik fabrikası, Çerkeş OSB, Kordon OSB bile yani çok büyük olmasa da yani böyle bakınca yani nüfusu çok yüksek olmayan, öyle olunca genç nüfusu da kısıtlı olan bir il için aslında ciddi bir iş potansiyeli var.
Evet.
Amaçlı Aytaş'ta onların kurulmasında da katkılarım olmuştu zamanında uzman olarak. Hani göçü dedik belki böyle yatırım.